Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir öğrencimizle, Ecem adlı öğrencimizle İngilizce yazılı sorularının çözümünü beraber yapacağız. Bakalım Ecem bize nasıl bir sınav yapacağız? Hemen başlayalım. Eğer hata yaparsa derhal müdahale edip düzelteceğiz. Ama Ecem'in 20'den 20 yapacağına eminim. Evet Ecem.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben de sizlerle olacağım. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım o zaman. Bir fotoğraf verilmiş bize, herhangi bir soru yok. Bunun hangisi olduğuyla ilgili bir soru. Ne yapıyor görselimiz? Kadının saçını yapıyor. Bu kuaför. Kuaförün İngilizcesi hairdresser mı, secretary mi, tailor mı, lawyer mı? Tabii ki hairdresser. Yani saçı şekillendiren anlamına gelen kuaför demek.
Evet, teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Birinci sorunun cevabı doğru. A seçeneği. İkinci sorudaki görselimizde bakalım kişi ne yapıyormuş? Ecem'den cevabı alalım.
Ne yapıyor? Tesisatçı, plumber, journalist, secretary, mechanic. Cevabımız çok basit. Tabii ki plumber. A seçeneği.
Yani tamirci mi diyorsun?
Evet.
Tamirci, plumber. Doğru cevap A seçeneği. Hemen geçelim üçüncü sorumuzda. Çok güzel bir sınav arkadaşlar. Görselli, hepinizin kolaylıkla yapabileceğini düşündüğüm bir sınav. Evet Ecem, 3.
Üçüncü sorumuzda elinde bir yemek tabağı olan bir şef görüyoruz. Plumber, cook, florist, journalist. Çok kolay zaten. Cevabımız cook. Yani aşçı.
Aşçı demek. Evet, doğru cevap B seçeneği.
Yemek pişiren anlamında.
Yemek pişiren aşçı anlamına gelen cook kelimesini hemen işaretledik. Dördüncü sorumuzda bakalım bizden ne istiyor? Yine aslında güzel bir soru.
Evet, ne yapıyor bu adam? Mimara benziyor. Elinde bir kağıt var. Arkasında apartmanlar var. Cook mu, butcher mı, tailor mı, engineer mı? Cevabımız tabii ki engineer.
Mimar, mimar, mühendis.
Mimar demek.
Doğru cevap cook, engineer.
D.
Doğru cevap D mi diyorsun Ece?
Evet, D seçeneği.
Emin misin?
Evet.
Evet. Doğru cevap D, engineer. Geçiyoruz beşinci sorumuza sevgili gençler. Burada güzel bir hanım güzel çiçekleri sergiliyor. Bakalım soruda ne diyor Ecem?
Evet, ne yapıyor bu kadın? Çiçekçiye benziyor. Çiçekçi hangisi olabilir? Lawyer, hairdresser, engineer, florist. Çiçekçi florist demek, yani D seçeneği.
D seçeneği florist, çiçekten gelme. Florist çiçekçi demek arkadaşlar.
Flower
Flower çiçek, evet. Florist çiçekçi demek. Geçelim. İşaretleyelim. Doğru cevap D seçeneği. Evet Ecem, bakalım. Burada arabayı yukarıya krikonun üstüne kaldırmış. Eline anahtar almış. Arabayı tamir ediyor sanırım Ecem. Ne dersin?
yani araba tamircisi. Tailor mı, journalist mi, mekanik mi, hairdresser mı? Tabii ki mekanik.
Mekanik, evet.
Tamirci anlamına geliyor.
Tamirci demek. Doğru cevap C seçeneği. Tamirci, mekanik. Hemen geçelim bir sonraki sorumuz bakalım. 7. soruda bizden ne istiyor? Burada çok sinirli bir adam mı var? Sanki biri sinirlenmiş, bir şeyler yapıyor sanki. Bakalım Ecem bize ne diyecek?
Evet, mahkemeye benziyor burası. Bakalım hangisiymiş cevap. Secretary, butcher, cook, lawyer. Yani hakim anlamına gelen, işte avukat anlamına gelen, mahkemeyle ilgili lawyer var.
Savcı anlamına gelen daha doğrusu.
Yani aynen. Savcı anlamına gelen lawyer'ımız var.
Lawyer doğru Diyarbakır D seçeneği diyoruz.
D seçeneği.
Hemen geçelim 8. soru, bakalım bizden ne istiyor? 8. A, burada bir kız çocuğu mu sanırım, oğlan çocuğu mu bilmiyorum. Bir sunuculuk mu, bir şey gibi bir şey mi yapıyor, kadın mı bilmiyorum. Ecem ne diyecek?
Bu kadın arkadaşlar edebiyatçıya benziyor.
Ya.
Evet, lawyer mı, journalist mi, plumber mı, butcher mı? Tabii ki journalist.
Ne, journalist ne demek?
Edebiyatçı demek.
Edebiyatçı. Orada edebiyatçıyla alakalı bir şey mi yapıyor? Ne yapıyor?
Yani elindeki kağıtlarla bir şey sunuyor. Yani bana öyle geldi.
Ha, bir sunum yapıyor.
Evet. Bana edebiyatçı gibi geliyor.
Journalist. Öyle diyorsun. O halde geçelim 9. soruya. Doğru. Doğru cevap B.
Zaten diğerleri olamayacağına göre zaten. Edebiyatçı mı aklımda değil ama o değil.
9. soruda sanki bir dikiş makinesi görüyorum. Sanki orada cansız manken. Terziye benzer bir şey, metre var çünkü dikiş makinesi. Ecem bakalım bize ne diyecek?
Evet, bu bir terzi. Terzi de hangisi? Secretary mi, tailor mı, journalist mi, florist mi? Tailor yani terzi.
Terzi, tailor'dan, terziden gelme, doğru cevap B diyor. Eğer Ecem'in hata yaptığını düşünüyorsanız arkadaşlar, öğrencimizin hata yaptığını düşünüyorsanız ki öğrencimiz hata yapan bir öğrenci değil. Notları genelde not ortalaması 99 civarı olan bir öğrencimiz, hata yapacağını düşünmüyorum. Zaten şimdiye kadar da full gitti. Doğru cevap B. Geçelim 10. sorumuza sevgili gençler.
Evet, bu bir kasap. Elinde bir kasap bıçağıyla et doğuruyor. Lawyer mı, hairdresser mı, engineer mı, butcher mı?
Sanki hairdresser.
<laughs> Hayır değil kesinlikle. Cevabımız D seçeneği.
D seçeneği butcher mı olacak?
Butcher kasap demek.
Kasap, evet, et doğuruyor çünkü elinde. Ne var? Kocaman bir satır var. Etleri doğuruyor. Doğru cevap D. Geçelim 11. sorumuza. A, burada sanki biri para ödüyor gişelerde. Araba gelmiş gişelerde para ödüyor gibi. Bakalım arkadaşlar. Sanki bana göre pay here gibi. Bakalım Ecem ne diyecek?
Evet, durmuş para ödüyor. Yani bu pets not, hayvanlar giremez mi? Tehlike mi? Ödeme mi? Yoksa oturma yeriyle ilgili bir şey mi? Tabii ki de ödeme, yani adam ödeme yapıyor.
Doğru cevap hangisi?
C seçeneği pay here.
Pay here. Doğru cevap. Evet, tahmin ettiğimiz gibi çıktı. Ecem de bildi. Hemen geçelim 12. sorumuza. Burada küçük bir fino köpeği var. Fino köpeğin üzerine çizgi çekilmiş. Acaba bu ne demek Ecem?
Yukarıdaki soru da zaten karşımıza çıktı. Bu hayvanlar giremez anlamına geliyor. Pets not allowed. Direkt diğerlerini okumama gerek yok ama yine de okuyayım. Cevabımız A seçeneği. Diğerleri de insert your token here. Don't eat or drink.
D. Pay here zaten yaptık.
Doğru cevap A seçeneği.
A seçeneği. Hayvanlar giremez.
Hayvanlar giremez. İşaretledik. Hemen geçiyoruz 13. sorumuza. 13. sorumuzda ne var burada? Token gördüğünüz gibi token. Bakın şurada arkadaşlar, nedir bu sizce Ece?
Koyun yani. Parayı oraya koyun anlamında.
Evet, atın parayı, atın oraya.
Aynen. Bu fasten your seat belts mi? Pay here mi? Insert your token here. Pets not allowed. Zaten birazcık beleş olmuş. Yukarıda token yazıyor.
Değil mi? Soru çok beleş olmuş.
Aynen. Soru çok beleş olmuş.
Doğru cevap C seçeneğini hemen işaretliyoruz.
C seçeneği.
Sanki sorunun cevabı zaten görselde, resimde görünüyor arkadaşlar.
Bilmeseniz bile yapardınız.
Evet, geçelim 14. sorumuza. Çatal, bıçak, bardağın üzerine bir çizgi çekilmiş. Ben anlamadım Ecem.
Yani bu yemek yemeyin, bir şey içmeyin anlamında.
Yemek yemeyin mi? Burada yemek yenilmez, yemek bulunmaz mı acaba?
Yani burada yemeyin veya içmeyin.
Yeme içme yok.
Bunu yapmayın diyor. Fasten your seatbelts mi? Pay here mi? Danger mi? Don't eat or drink mi? Yani diyor ki D seçeneği cevabımız yemeyin ya da içmeyin. Burada yani bunu burada yapmayın diyor.
Yeme içme yasaktır burada diyor. Evet, bu işi burada yapmayın diyor. Hemen geçelim 15. sorumuz bakalım. Oo, bir kuru kafayla karşılaştık. O danger olabilir mi acaba bilmiyorum ki, bakalım bir.
Bu tehlike anlamına gelir. Zaten hep böyle kapılarda falan da görmüşsünüzdür.
Elektrik direklerinin üstünde.
Ya da böyle köpekli yerlerde falan bu çıkıyor genelde. Bu tehlike anlamına gelen danger. Cevabımız A seçeneği. Diğerlerini de okuyalım. Pets not allowed. Insert your token here. Pay here. Zaten diğerlerini yaptık. Cevabımız A şıkkı.
Doğru cevap A seçeneği diyor Ecem. Ben de onaylıyorum. Doğru cevap danger. Geçelim 16. sorumuz. O 16. soru sanki biraz Ecem'i zorlayacak gibi, bakalım.
Evet, bir diyalog var. Kısa bir diyalog. Sean diyor ki there is a good film at City Cinema nokta nokta. Mike da diyor ki that's a good idea. What time does it start? Yani diyor ki Sean diyor ki güzel bir sinema var diyor. Mike da diyor ki iyi fikir, ne zaman diyor.
Ne zaman başlıyor?
Yani evet. A seçeneği we can go home mu? B seçeneği I like watching TV. C I have a lot of DVDs. Let's go to the cinema. Çok basit zaten.
Yani cevabı zaten sorunun içinde vermiş.
D seçeneği.
D seçeneği doğru cevap.
Hiç de zorlamadı.
Ecem'in zorlanacağını düşündüm ama diyaloğu dikkatli okuduğunuz zaman hemen buluyorsunuz arkadaşlar. Geçelim 17. soruya. Mary bakalım ne diyor?
Mary always dot dot up early in the morning. Yani diyor ki Mary nokta nokta erken kalkar. Kalkma eylemi de get demek. Ama he, she, it'te S takısı geldiği için gets olur. A seçeneği gets.
Evet.
Yani gets up early in the morning.
Evet, always gets olacak.
Sabahları erken.
Doğru cevap A seçeneği. Teşekkür ediyoruz Ecem'e. Geçelim 18. soruya.
He is an engineer and dot dot name is Kemal. Cevabımız çok basit. D, his name is Kemal. Yani onun. Bu erkek, yani Kemal erkek ismi olduğu için his. Eğer bu mesela bir Ayşe, Fatma falan olsaydı her olurdu. Her, his onun anlamına gelir. Erkeklere his, kızlara her.
O halde doğru cevap D şıkkı his seçeneğini işaretledik.
D şıkkı his. Onun adı Kemal diyor.
Geçelim. Evet, onun adı Kemal'dir. Geçelim 19. soruya. Evet.
19. sorumuz A kişisi diyor ki what are you doing? Yani ne yapıyorsun? B kişisi de dot dot demiş. Ne olabilir? Yani şu anda ne yapıyorsun?
Şu anda ne yapıyor? Evet.
Evet. I am cooking the dinner. They are swimming. He is driving a car. It's snowing.
Ama hepsini de şu anda yapıyor olabilir.
Arkadaşlar bu çok beleş olmuş. Yine çok beleş olmuş. Nedeni de what are you? Yani you sen demek. Kişi de cevaplayacağına göre I am ile cevaplamalı.
Değil mi? Zaten cevap vermiş.
Aynen A seçeneği I am cooking the dinner.
I am cooking dinner. Evet, doğru cevap A seçeneği. Hemen geçiyoruz 20. ve sonuncu soruya arkadaşlar. Evet, kanallarımıza abone olmayı unutmayınız. Sizlere yeni yazılılar yüklememizi, yapmamızı istiyorsanız yorumlarınızı, like'larınızı ve isteklerinizi yorum kısmına bildiriniz. Ecem bakalım ne diyecek videonun sonunda 20. soruyu okumadan önce.
Eğer beğenirseniz like atmayı unutmayın. Bizi mutlu etmiş olursunuz.
Evet, 20.
Evet. How dot dot you today? I am fine, thanks. Yani diyor ki nasılsın bugün? O da diyor ki iyiyim, teşekkürler. Ne olabilir bu? How are you today? Olabilir. D şıkkı. Çünkü D'ye, V'ye ve U'ya are gelir yani. I am, he, she, it'e is gelir ama diğerlerine are gelir.
Evet, doğru cevap D seçeneği R olacak.
D.
Evet, sınavımız burada bitti arkadaşlar. Güzel bir sınav olduğunu düşünüyoruz. Umarım faydamız olacaktır. Bu sınav kağıdının aynısı da çıkabilir karşınıza. Lütfen sonuna kadar defalarca izleyin, öğrenin ve not alınız. Hoşça kalın, bizimle kalın ve başarıyla kalın.
Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.